İpin uzantısının geçtiği doğrultuya göre tellerin ağırlıklarının torkları alındığında, eğer torkları eşit çıkarsa sistem dengede kalır. Birim karelerden her birinin uzunluğu bir birim ve bir birime karşılık gelen telin ağırlığı G alındığında, birinci şekilde bu iki birimlik telin ağırlığı 2G ve iki köşegen uzunluğundaki telin ağırlığı 2 kök 2G'ye, ikinci şekilde üstteki ve alttaki iki birimlik tellerin ağırlıkları bu doğrultu üzerinde 4G'ye, iki birimlik yatay ve düşey tellerin ağırlıkları 2G'ye, üçüncü şekilde yatay iki birimlik tellerin ağırlıkları 2G'ye ve yatay uzunlukları 1 birim, düşey uzunlukları 2 birim, gerçek uzunlukları kök 5 birim olan tellerin ağırlıkları kök 5G'ye eşit olur. İplerin uzantılarına göre torklar alındığında şekil 1 için 2 kök 2 G çarpı 1 eşittir 2G çarpı 1, şekil 2 için 2G çarpı 2 artı 2G çarpı 1 eşittir 4G çarpı 1, 6G eşittir 4G ve şekil 3 için kök 5G çarpı 3 bölü 2 artı 2G çarpı 1 eşittir 2G çarpı 1 artı kök 5G çarpı 3 bölü 2 bağıntılarından birinci ve ikinci bağıntılarda eşitlikler sağlanamadığı için bu sistemler dengede kalamazken, üçüncü bağıntıda eşitlik sağlandığı için bu sistem dengede kalır.